Arkadaşlar merhabalar. Tarla alırken nelere dikkat etmeliyiz? Tarla nasıl para kazandırır? Tarla mı yoksa pasif gelir getiren daire mi satın almalıyız? Veya tarla mı arsa mı? Hangisini tercih etmeliyiz? Tarla benim en çok para kazandığım ve sürekli de yatırım yaparak para kazanmaya devam ettiğim gayrimenkul çeşidi. Neden tarlanın üzerinde çok duruyorum? Tarla bakir toprak demek. Ekilebilir, tarım yapılabilir, üzerine herhangi bir yapı yapılamayan toprak parçası demek. Tarla alırken şunlara dikkat etmek lazım arkadaşlar. Üzerinden herhangi bir yüksek gerilim hattı geçiyor mu? Altından doğalgaz hattı geçiyor mu? Altından su şebekesi hattı geçiyor mu? Veya sit alanı mı? Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunları nereden öğrenebilirsiniz? Bunları belediyenin hangi belediye sınırları içerisindeyse o tarla, belediyenin imar müdürlüklerinden ve tapu kadastrodan bunları sorup araştırabilirsiniz ve öğrenebilirsiniz. Bunun kısa yolları var. Ben linkini açıklamalara bırakacağım. Mesela T K G M Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün telefonlara da indirilebilen, bilgisayardan da kullanılabilen bir programı var arkadaşlar. Buraya düşündüğünüz tarlanın, yani satın almayı düşündüğünüz tarlanın tapu tahsis numaralarını girerseniz bulunduğu ili seçiyorsunuz, ilçeyi seçiyorsunuz ve oradan tapu tahsis numaralarını girerek tarlanın hangi vasıfta olduğunu kabaca öğrenebiliyorsunuz. Yani derin bir araştırmaya girmeden ilk önce yüzeysel bir yoklama için oradan tapu tahsis numaralarını giriyorsunuz, adresi falan girerek ve size tarlanın nerede olduğunu veya arsanın nerede olduğunu çizgisel olarak da haritanın üzerinden gösteriyor arkadaşlar. Etrafında yol var mı falan görebiliyorsunuz. Ee,